Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün sizlere YouTube kanalımdaki bu
Taş satın almak ister misin?
böyle yuvarlak ülkeyi nasıl hareket et, ettirdiğimi göstereceğim böyle.
Oğlum.
İlk videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Çok uzatmadan geçelim. Arkadaşlar şimdi Play Store'a girdik. Play Store'a girdikten sonra buraya bunu yazacaksınız. John T R'ye Balls. Ondan sonra bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir şey. Ay dur. İşte yükledikten sonra açalım. Şimdi arkadaşlar bakın böyle ülkeler falan var. Şu an burada Türkiye yok değil mi? Türkiye'yi bulmak istiyorsanız mesela böyle Asya diyoruz buradan. Bakın burada en altta böyle Türkiye falan var. Böyle göze basıyoruz mesela. Böyle gözler falan var. Bu, bu yasak şeyine bastım mı göz olmuyor. Şimdi bakın böyle göz, hani gözleri hareket ettirmek istiyorsunuz ya. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Böyle gözü büyütmek falan. Böyle falan şey oluyor. Böyle bakın arkadaşlar. İşte. Bakın böyle hareket ettiriyorsunuz. Şimdi böyle. Arkadaşlar mesela bu bunu ülke değil bir resim yapmak istiyorsanız mesela şuraya gireceksiniz, şu dosya dosya resmi arkadaşlar. Basıyoruz. Bastık. Yine buradan şeye basacağız. Heh. Arkadaşlar buraya girdikten sonra şuna basacaksınız. Basalım. Sonra mesela bir fotoğraf seçeceğiz. Ne seçelim? Dur. Hmm, mesela şey seçelim. Şöyle taş resmi. Ondan sonra buradan birazcık dur bir dakika. Başka bir fotoğraf yapalım. Bu güzel olmadı. Ee, hangisi olsun? Mesela şu. Bakın böyle yuvarlak bir şey var. Öyle ayarlıyorsunuz. Save ediyoruz. Bakın arkasında bu var. İşte. İşte böyle. Bir de yap şu yapboz yerinden böyle eşyalar falan var arkadaşlar. Bu eşyayı başka bir eşya yapmak istiyorsanız mesela şöyle yapabilirsiniz. Yine burada dosya eşyası var bakın. Ona gidiyoruz. Girdikten sonra mesela şu taşı seçelim. Bakın böyle taş.
İşte. İşte arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Bu bu uygulamayla film falan yapabilirim sizlere. Bir de bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir günde iki video yapacağız ve üç, iki video ve üç shorts video yapacağım. Yani bir de bu film böyle ülke filmi falan olunca da üç video oluyor arkadaşlar. Neyse. Başka böyle şeyler var mesela. Bakın dur. Bu neydi? Bir dakika. EmreStyl diyelim. Ha. Bu, bunun da arkasına böyle yeşil ekran falan var ya işte. Böyle şey falan koyuyorsunuz. Arkasına başka bir resim falan. Bunlarla falan film yapacağım işte arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.